Bir süre sonra çekti. Bu sefer takılan şey daha ağırdı. Ağı kıyıya çekmek için bir saatten fazla uğraşmış, bu yüzden avuçları kanamıştı. Ağ tamamen sudan çıkınca içinden bir adam çıktı. 959. Gece. Balıkçı, bunu ara sıra denizden çıkan ifritlerden biri zannederek, büyük bir korku ve heyecan içinde ağını bırakıp kaçmak istedi. Bunu gören garip adam seslendi. Ey balıkçı, korkma, ben de senin gibi bir insanım. Gel beni ağdan çıkar da beni kurtardığın için ücretini vereyim. Abdullah'ın bunu duyunca yüreği ferahladı, yanına gitti. Ona tuhaf tuhaf bakarak sordu. Seni kim denize attı böyle? Garip adam cevap verdi. Ben denizde yaşayan insanlardanım. Tesadüfen bu taraflardan geçerken ağına takıldım. Aslında sana kötülük yapabilirdim. Fakat biz merhametli insanlarız, Allah'tan korkarız. Beni ağdan kurtardığın için sana borçluyum. Bundan sonra sana hizmet edeceğim ve seninle arkadaş olacağız. Bir şartla ki sen bana üzüm, elma, şeftali, kavun, karpuz gibi meyveleri getireceksin. Ben de onun karşılığı olarak sana denizden inci, mercan gibi kıymetli şeyler çıkarıp vereceğim. Nasıl, bunu kabul ediyor musun? Balıkçı Abdullah, kendisini servete kavuşturacak böyle bir teklifi memnuniyetle kabul etti. Deniz adamının elini sıkarak, bütün tekliflerini kabul ediyorum, dedi. Bundan sonra kardeşiz. Senin adın nedir? Benim adım Abdullah Bahri'dir. Balıkçı gülümsedi. Ne güzel tesadüf, benim de adım Abdullah Berri'dir, dedi. Deniz adamı Abdullah bir ara, bana izin ver de denize dalıp sana hediye getireyim, dedi. 960. Gece. Balıkçı Abdullah izin verdi. Deniz adamı hemen suya atlayıp kayboldu. Biraz gecikince balıkçı onu salıverdiğine pişman oldu ve kendi kendine, bu deniz yaratığı galiba benimle alay etti. Ona elma karpuz vereceğim, o da karşılık olarak bana denizden çıkan mücevherlerden getirecek. Bunu aklım almadı doğrusu, diye söylenirken, Abdullah Bahri suyun üstünde göründü. Avuçları mücevherlerle doluydu. Karaya çıkarak onları balıkçı Abdullah'a verdi ve, kusura bakma, elimde bir kap olmadığı için az getirebildim. Bir dahaki sefere getireceğim meyve sepetine dolduracağım. Her gün güneş doğmadan burada buluşalım. Bana seslen, hemen gelirim. Hadi, şimdilik Allah'a ısmarladık, diyerek tekrar denize atladı ve gözden kayboldu. Balıkçı sonsuz bir neşe içinde mücevherleri ceplerine yerleştirerek şehrin yolunu tuttu. Fırının önüne gelince durdu. Fırıncı, gel, bugün de avlanamadınsa sana ekmek vereyim, deyince balıkçı Abdullah yanına sokuldu ve mücevherlerin yarısını ona uzattı. Al, bunları borçlarıma say. Sonunda Ulu Tanrı kısmetimi verdi. Yalnız şu elimde kalanları satıncaya kadar bana biraz para ver ki katık alayım, dedi.
Fırıncı sevincinden çılgına döndü. Para çekmecesini uzatarak, "Arkadaş," dedi, "al hepsi senin olsun, fırınım da senin olsun, bundan sonra ben senin uşağınım." Dükkanını kapatıp balıkçıyla beraber evine gitti. Kucağında getirdiği ekmekleri bıraktı, çarşıya gitti. Bir hamal tutarak et, sebze, meyve, yağ vesaire alarak geldi. Bunu gören balıkçı hayrette kalarak, "Sana çok zahmet oldu, benim için dükkanını kapattım," dedi. Fırıncı, balıkçının elini öptü. "Zahmet ne demek, sen bana bir servet bağışladın, bundan sonra ben senin uşağınım." 961. Gece. Bunun üzerine balıkçı fırıncıyı evine misafir etti. Beraber yemek yiyip şuradan buradan konuştuktan sonra, fırıncı kendisine hazırlanan yatağa uzanıp uyudu. Balıkçı da karısının yanına gidip o günkü olayı anlattı. Yıllarca sefalet içinde ömür süren kadın sevindi. Kocasına, "Allah'a çok şükür, sonunda beklediğimiz gün geldi. Yalnız bu öğüdüm kulağına küpe olsun. Sakın sırrını kimseye, sana iyilik eden fırıncıya bile açma. Olur ki hükümdarın kulağına giderse, bu serveti sana bırakmaz," deyince, balıkçı ona hak vererek kimseye bir şey açmayacağına söz verdi. Daha sonra uzun süredir sevişmeyen balıkçıyla karısı birbirlerine ateşlerini söndürdüler. Balıkçı ertesi gün şafak sökmeden uyandı. Geceden hazırladığı sepete mevsimin en iyi meyvelerinden doldurarak o sırada işine gitmeye hazırlanan fırıncıyla sokağa çıktı. Misafirini fırına bıraktıktan sonra deniz kenarına gitti. Abdullah Bahri'ye seslendi. Çok geçmeden deniz yarıldı ve deniz adamı ortaya çıkarak balıkçının yanına geldi. Balıkçı ona meyve sepetini verdi. Abdullah Bahri büyük bir memnuniyetle onu alarak denize daldı. Bir saat sonra mücevherlerle doldurduğu sepetle çıka geldi. Onu balıkçıya vererek, "İşte söz verdiğim gibi sana hediyenin karşılığını getirdim," dedi. Tekrar denize dalıp kayboldu. Balıkçı mücevherat sepetini alıp şehre doğru yürüdü. Fırıncının yanına gelince ona bir avuç mücevher verdi. Fırıncı, "Eve taze ekmek gönderdim. Biraz sonra işimi bitirince çarşıya gidip sebze, et vesaire alıp getiririm. Bir şey almak için sen hiç zahmet etme." Balıkçı ona teşekkür ederek eve gitti. Mücevherleri karısına teslim etti ve aralarından birkaç tanesini alıp kuyumcular çarşısına götürdü. Balıkçı, kuyumcular kahyasının dükkanına giderek ona mücevherleri gösterdi ve bunları satmak istediğini söyledi. İhtiyar kuyumcu, balıkçıya şüpheli bir gözle bakarak mücevherleri alıp inceledi ve "Bundan başka var mı sende?" dedi. Saf balıkçı, evde mücevher dolu bir sepeti olduğunu söyledi. Kuyumcu onu baştan aşağı süzerek nerede oturduğunu sordu. Balıkçı evini tarif etti.
962. Gece. Bunun üzerine Kahya uşaklarına balıkçıyı göstererek, bu hırsız adamı yakalayıp ellerini bağlayın ve ona dayak atın. Hanım Sultan'ın mücevheratını çalan adam budur, diye emir verdi. Kendini korumaya zaman kalmadan iri yarı birkaç genç balıkçının etrafını sardı. Ellerini bağlayıp dayak atmaya başladılar. O sırada etrafını saran diğer kuyumcuların her birisi ona, falan adamın altınlarını o çaldı, falan adamın konağını bu soydu diyerek türlü türlü iftiralar atmaya başladılar. Sonunda onu sürükleye sürükleye hükümdarın huzuruna götürdüler. Kahya, balıkçıdan aldığı mücevheratı göstererek, "Efendimiz," dedi. "Hanım Sultan'ın mücevheratını çalan kimsenin yakalanması için bize emir vermiştiniz. İşte sonunda hırsız elimize düştü. Cezasını vermeniz için size getirdik. Onu bizzat ben yakaladım ve hırsız olduğunu hemen anladım. Elindeki mücevherat bunu kanıtlıyor." Hükümdar akıllı ve vicdanlı bir adamdı. Hemen harem ağalarından birisine mücevheratı verdi. Bunu hanım sultana gösterip çalınan mücevheratının bunlar olup olmadığını sormasını emretti. Harem ağası mücevherleri hanım sultana gösterince onlara hayretle bakarak, "Bunlar benim mücevheratım değildir," dedi. "Benimkilerini esasen bulmuştum. Bununla beraber bu mücevheratlar benimkilerden çok üstündür. Sahibinin günahına girmemelidir. Satmak istiyorsa alalım." Harem ağası hükümdarın yanına koştu. Hanım sultanın söylediklerini bildirdi. Hükümdar kuyumculara ve kahyalarına fena halde sinirlendi ve "Lanet olsun sizlere," dedi. "Niye bu adama zulmettiniz?" Kahya hükümdardan af diledi. "Biz bu adamı fakir bir balıkçı olarak tanıyorduk. Elinde böyle külliyetli mücevherat görünce kendisinden şüphelendik," dedi. 963. Gece. Hükümdar kuyumculara sert sert bakarak, "De hey insafsızlar," dedi. "Ulu Tanrı'nın bir kuluna verdiği nimeti çok mu gördünüz? Bu zavallı adamın birdenbire zengin olmasını neden garip görürsünüz? Onu el aleme rezil etmekten sıkılmadınız mı? Hadi defolun karşımdan." Balıkçıya işaret ederek, "Sen dur gitme." Kuyumcular yaptıklarından mahcup bir halde saraydan ayrıldıktan sonra hükümdar balıkçıya dönerek sordu. "Bu mücevheratı nerede buldun? Söz veriyorum sana hiçbir şey yapmayacağım. Bana doğruyu söyle." Balıkçı Abdullah bu güvenceyi aldıktan sonra hükümdara macerasını başından sonuna kadar anlatmakta bir sakınca görmedi. Bunu hayretle dinleyen hükümdar, "Bu senin kısmetindir. Fakat bu serveti korumak için güç gerekir. Hiç kimsenin sataşmaması için seni himayeme alıyorum. Fakat dünya hali, günün birinde halk aleyhime isyan eder, beni tahtımdan indirirse veya ölürsem sen korumasız kalırsın. O zaman servetin için sana kötülük yaparlar, canına kıyarlar. Onun için ben senden kızımla evlenip damadım olmanı istiyorum.
Aynı zamanda sana vezirlik rütbesini vereceğim ve ben öldükten sonra hükümdarlığı sana bırakacağım. 964. Gece. Balıkçı birdenbire eriştiği bu mutluluğa şaşıp kaldı. Hükümdarın elini öperek ona teşekkür etti ve uzun ömürler diledi. Ertesi gün balıkçının karısı ve çocukları saraya getirildi. Hükümdar balıkçının karısına sarayda iyi bir mevki verdi. Erkek çocuğu olmadığı için çocuklarını evlat edindi ve kızı Prenses Ümmü Suud'u vezirlik payesine alan Abdullah Berri ile nikahladı. Şehirde görülmemiş bir şekilde düğünler yapıldı. Balıkçı Abdullah, prensesle gerdeğe girdiğinin sabahı erkenden kalkarak elinde bir meyve sepeti olduğu halde deniz kenarına doğru yollandı. Bunu sarayın penceresinden gören hükümdar, damadına nereye gittiğini sordu. Balıkçı, "Arkadaşım deniz adamı Abdullah'ı görmeye gidiyorum. Ona gitmezsem kendisine vermiş olduğum sözü tutmamış olurum. Sonra bana gücenir, kendi zevkiyle meşgul olup beni ihmal ettiler," deyince hükümdar ona hak verdi. "Peki, hadi Allah yolunu açık etsin." Abdullah Berri, başının üstünde meyve sepeti olduğu halde deniz kenarına doğru yürüdü. Yolda onunla karşılaşanlar, "Hükümdarın damadına bakın, sepetle denize meyve götürüp onu mücevherlerle değiştiriyor," diyerek alay ediyorlardı. Balıkçı deniz kenarına gelince Abdullah Bahri'ye seslendi. Çok geçmeden deniz adamı ortaya çıktı. Arkadaşının elindeki meyve sepetini alıp suya atladı ve bir süre sonra o sepeti mücevherlerle dolu olarak geri verdi. Abdullah Berri, mücevher sepetini alarak saraya döndü. Yolda fırıncı arkadaşına uğradı. Dükkanın kapalı olduğunu görünce merak ederek komşularına nedenini açılmadığını sordu. Fırıncının hasta olduğunu öğrendi, evine gitti, kapıyı çaldı. Çok geçmeden fırıncı koşa koşa yanına geldi. Boynuna sarılarak ağlamaya başladı. "Neredeydin kardeşim? Seni göreceğim geldi. Tutuklandığını duydum. Korkumdan hastaymışım gibi yapıp dükkanımı açmadım." Balıkçı ona bütün mücevher sepetini vererek, "Demek onun için dükkanını açmadın," dedi ve gülümseyerek ekledi. "Merak etme, kuyumcular Kahyaz'ı bana iftira atarak hükümdarın huzuruna götürdü. Fakat sonu benim için hayırlı oldu. Hükümdar beni kızıyla evlendirdi ve kendine vezir yaptı." Fırıncının sevinci bir kat daha artmıştı. Balıkçı onunla vedalaşarak boş sepetle saraya döndü. Onu gören hükümdar, "Galiba bugün denizdeki arkadaşınla görüşmedin," dedi. 965. Gece. Balıkçı bir zamanlar fırıncının kendisine yaptığı sonsuz iyilikleri anlatarak o gün aldığı mücevherleri ona hediye ettiğini söyledi. Hükümdar onun bu hareketini takdir etti. Fırıncının adını sordu. Balıkçı cevap verdi. "Onun adı Abdullah'tır. Benim adım da denizdeki arkadaşımın adı da Abdullah'tır."
Hükümdar gülümseyerek, "Ne güzel tesadüf, benim de asıl adım Abdullah. Demek dördümüz adaşız. O halde fırıncı arkadaşına haber gönder, onun iyiliklerine karşılık kendisini ikinci vezir yapmak istiyorum." Balıkçı Abdullah hemen uşaklarından birini fırıncıya gönderip saraya çağırttı. Hükümdara takdim etti. Hükümdar onu iyi karşılayarak kendisine ikinci vezirlik rütbesini verdi. Bu durum tam bir yıl devam etti. Bu süre içinde balıkçı Abdullah her sabah meyve sepetini denizdeki arkadaşına götürüp sepet dolusu mücevherleri alıyor ve kalan zamanını hükümet işleriyle geçiriyordu. Sonunda bir gün Abdullah Bahri ile dünyanın durumundan bahsederken söz Hicaz'a geldi. Abdullah Bahri, Abdullah Berri'ye hacca gidip Kabe'yi ve peygamberin mezarını ziyaret edip etmediğini sordu. Abdullah Berri, "Doğrusu kardeşim senden ayrılmamak için gitmedim. Fakat oraya gitmek için can atıyorum. Hac zamanı da geldi, izin verirsen gideyim." Abdullah Bahri bunu duyunca, "Şimdiye kadar gitmeliydin, izin veriyorum git. Yalnız oraya gittiğin zaman o mübarek yerlerde bana hayırlı dualar etmeyi ihmal etme," dedi. "Ben de oraya gitmek isterdim. Fakat biz öyle yaratıklarız ki denizden ayrıldık mı ölürüz," dedi. Balıkçı başını salladı. "Biz de denizde yaşayamayız. Oraya girdik mi boğulup gideriz." 966. Gece. Abdullah Bahri arkadaşına yanlış düşündüğünü söyleyerek şunu ekledi. "Fakat her şeyin bir çaresi vardır. İstersen boğulmadan ben seni bütün denizlerde gezdireyim. Denizde Dandan adında bir aygır vardır. Onun iç yağını bir insan vücuduna sürerse suyun içinde karadaymış gibi gezer. Benimle beraber denizleri gezip oradaki garip şeyleri görmek istersen gidip sana o yağdan getireyim." Balıkçı bu teklifi kabul edince Abdullah Bahri sepeti alıp denize daldı. Biraz sonra elinde o yağdan bir miktar olduğu halde döndü. Onu balıkçıya vererek vücudunun her tarafına sürmesini söyledi. Balıkçı tenha bir yere çekilerek soyundu. Vücudunun her tarafına o yağdan sürerek kendisinin deniz kenarında bekleyen arkadaşının yanına geldi. Deniz adamı balıkçıya elinden tutarak "Hadi artık denizleri gezmeye gidiyoruz" deyince balıkçı ikircikli bir tavırla "Fakat," dedi, "o bahsettiğin büyük balıklar, deniz aygırları bize bir şey yapmazlar mı?" Abdullah Bahri, "Hayır, onlar insandan çok korkarlar. 100 tanesi karşıma çıksa onları bir haykırışımla dağıtırım. Bu hayvanlara insan eti yaramaz, derhal öldürür." Bunun üzerine balıkçı cesaretini toplayarak arkadaşıyla beraber denize girdi. Burasının karadan daha rahat ve tehlikesiz olduğunu, gittiği yerde suların kendisine değmediğini ve sürekli etrafında bir hava boşluğu bulunduğunu görünce hayret içinde kaldı.
Arkadaşıyla denizdeki çeşit çeşit balıkları seyrederek ilerliyorlardı. Denizde, karadaki hayvanlara benzeyen birçok canlı vardı. Balıkçı, gerçi bunlardan birkaçını bir zamanlar avladıysa da bazılarını hiç görmemişti. Sonunda deniz altında yüksekçe bir yere geldiler. O sırada birdenbire müthiş bir ses işittiler. Balıkçı o tarafa baktıkça simsiyah dev gibi bir yaratığın kendilerine doğru geldiğini gördü ve ürkerek arkadaşına sokuldu. Deniz adamı onu sakinleştirerek, "Korkma," dedi. "Bu bahsettiğim deniz aygırıdır. Şimdi onu uzaklaştırırım." 967. Gece. Abdullah Bahri hemen garip bir sesle haykırdı. Deniz devi bu sesi duyunca avcı görmüş bir ceylan gibi kaçtı. Balıkçı arkadaşının bu kudretine şaşıp kaldı. Biraz sonra yollarına devam ettiler. Çok geçmeden deniz kızlarının şehrine vardılar. Baştan başa deniz kızıyla dolu olan bu şehirde bir tek erkek yoktu. Buna hayret eden balıkçı arkadaşından açıklama istedi. O da, "Burası deniz kızlarının sürgün şehridir. Kötülük eden deniz kızları buraya sürülür, ölünceye kadar da burada kalır. Denizde buna benzer birçok garip şey vardır," dedi. Her birisi birbirinden güzel olan uzun saçlı ve yarısı balık yarısı insan olan bu yaratıklar, balıkçının çok hoşuna gitmişti. Abdullah Bahri balıkçı arkadaşına burayı gezdirdikten sonra onu başka bir denizaltı şehrine götürdü. Burada dişi, erkek çeşitli yaratıklar vardı. Üst tarafları insan gibi olup alt tarafları balık şeklindeydi. Hepsi de çıplaktı. Bunlar diğer balıkları yiyerek geçinirlerdi. Abdullah Bahri böylece arkadaşına 80 kadar deniz şehrini gezdirerek burada yaşayan çeşit çeşit deniz yaratıklarını gösterdi. Bu süre içinde balıkçı çiğ balık yemekten usanmıştı. Arkadaşına sıcak bir şey yemek istediğini söyleyince Abdullah Bahri gülümsedi. "Biz ateş denilen bir şey bilmeyiz, burada olamaz da." Balıkçı bundan başka şehirler bulunup bulunmadığını sordu. Abdullah Bahri, "Denizin altındaki bütün şehirleri gezmek istersen ömrün yetmez. Sana gezdirdiğim yerler benim ülkemin civarıdır." Bunun üzerine balıkçı arkadaşından kendi şehrini göstermesini rica etti. 968. Gece. Deniz adamı arkadaşının arzusu üzerine onu sahile yakın bir yerde bulunan şehrine götürdü. Burası ufak bir yerdi. Deniz adamları su altında bulunan mağaralarda yaşıyorlardı. Abdullah Bahri bu evler hakkında arkadaşına açıklama yaptı. Gördüğün gibi bütün deniz şehirleri büyük küçük mağaralardan ibarettir. Bunlar demir gibi kuvvetli sivri uçlu gagaları olan bir cins balık tarafından günlerce emek verilerek meydana getirilirler. Deniz halkı arasında alışveriş balıkla yapılır.
Abdullah Bahri, sonra balıkçı arkadaşını kendi evine götürdü. Kapıda onları genç bir deniz kızı karşıladı. Çok güzel bir dilberdi. Uzun sarı saçları bütün vücudunu örtmüştü. Yalnız balık kuyruğu gözüküyordu. Babasının yanında duran balıkçıyı görünce ürktü. Babasına dönerek sordu. Bu tuhaf ve garip adam kimdir? Abdullah Bahri gülümseyerek, kızım, dedi. Bu amcan Abdullah Berri'dir. Size her zaman getirdiğim meyveleri hediye eden kişidir. Gel onun elini öp, hatırını sor. Deniz kızı mahcup bir tavırla balıkçının yanına gidip elini öptü ve hatırını sorduktan sonra gidip ona iki tane kocaman balık getirdi. Balıkçı aç olmakla beraber bu çiğ balıkları güçlükle yemeye başladı. O sırada Abdullah Bahri'nin karısıyla iki küçük çocuk geldiler. Her birisinin elinde bir balık, salatalık yer gibi kıtır kıtır yiyorlardı. Balıkçıyı görünce gülüştüler. Ah, bu kuyruksuz ve garip adam da nereden çıktı? Balıkçı onların bu haline sinirlendi. Arkadaşına dönüp, beni buraya çoluk çocuğa maskara etmek için mi getirdin? Deyince, Abdullah Bahri ailesine ve çocuklarını azarlayarak balıkçıyı kendilerine tanıttı. Onlar böyle konuşurlarken, iri yarı, zebella gibi 10 kişi geldi. Abdullah Bahri'ye, bizi hükümdar gönderdi.